Filistin saldırı altında. Kudüs kirli postallar altında eziliyor. Mescid-i Aksa gettolaşmış ruhların, terörist canilerin tasallutu altında. Ve bir halk direnmeye devam ediyor. İki yüzlü dünyaya inat, başını kuma gömen idraksizlere inat. Filistin'de teknolojiyi sırtına dayamış küresel Ebrehe'nin fillerine karşı taşla, sapanla direnen ebabillerin galip geleceğini göreceğiz hep birlikte.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Ne var ki terörist İsrail'in oluşturduğu kanlı politikalara karşı kulaklarını tıkayıp başını kuma gömenlerin büyük bir husrana uğrayacaklarını da hatırlatmak isteriz.
Ya İlahel Alemin, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dua ordusu olmadan kılıç ordusu eksik kalır, yarım, yarım kalır buyuruyor. Şu anda Kudüs'te, Filistin'de emperyalistlere karşı, Siyonistlere karşı, zalim İsrail'e karşı bütün güçleriyle mücadele eden kardeşlerimize dua etmek üzere bu meydana bu saatte toplanmış bulunuyoruz. Yapacağımız bütün dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Müslümanlara birlik beraberlik ihsan eyle. Birliğimizi beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, zalimler zulümleriyle kıtalar geziyor. Buldukları yerde zulmü her türlü envai çeşidini yapıyor. Bütün ahlaki kuralları, insani değerleri saymadan bir tarafa bırakarak zalimlikler ortaya koyuyorlar. Bütün zalimleri El-Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi.